Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 100 tane Creeper'ı bir çukura koyacağız ve içine atlayacağız. Evet, manyak bir deney olacak. Evet, isterseniz hemen geçelim. Evet, şimdi çukur açacağım. İlk bunları bir kıralım. Şu an game moddayım. Game mode 1. Evet, kazmaya başlayalım o zaman. 2 kare 2 kare. Şu an gece 1'e 27 geçiyor. Sahura kadar oturuyorum. Evet. Çok az kaldı. Bir kare daha tamamdır. Şimdi bir kare de 6 delelim. Şöyle buralara da bir boşluk bırakıyorum. Böyle kazıyorum. Daha şekil görünsün. Cool. Aa. Şöyle kırıyorum. Evet. İki kare oldu herhalde. Tamamdır. Şimdi creeperlerimizi koyalım buraya. Pardon. Şöyle bakalım hemen. Evet, bu arada size bir şey söyleyeceğim. 100 aboneye ulaşırsak çekiliş var. Bir çekilişin ne olduğunu söylemeyeceğim ki sürprizi bozulmasın. 100 aboneye ulaşırsak o zaman canlı yayınla çekilişimizi yapacağız. Nerede lan? Creeper'lerimiz buradaydı galiba. Aynen buralarda. Ha, bu. Bulduk. Evet. Creeper'larımızı koyuyoruz. Şöyle. Uhu. Allah. Dışarı çıktık. Öl.
Ya neden ben bunlarla uğraşıyorum ya? En az burada 20 tane vardır. Evet, az kaldı. Bu videoya 20 like gelirse müthiş bir videom var. Onu atacağım. Yani daha çekmedim ama öyle bir video çekeceğim. Onu da söylemiyorum. Onu da sürpriz bozulmasın. Ama gerçekten muhteşem bir video. Tam burada en az 70 tane vardır. 60 tane. Evet, az kaldı. 70. 72. 75. Lan her taraf kıpırdıyor ya. 100 olmasına çok az kaldı. Ki 80, 80, 84, 85, 86, yani 80. Lan oradan çıkış mı var? Creeper çıktı. 80, 90, 90, lan 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve koyulmuyor. Evet, 100 oldu. Baksana şuraya ya. Buradan ne boru çıkar ha. Evet, şimdi Survivor'a geçelim hemen. Survivor'a geçmeyi bilmeyenler için de göstereyim hemen. Buradan Game Mode Game Mode yazıyoruz. Game Mode boşluk Survivor. Hemen yazalım ve gönder. Evet, canımız oldu. Evet, isterseniz hemen girelim. Baksana hepsi, bak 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 şimdi. Hepsi nasıl geliyor var ya, bir patlayacak şimdi. Atlama vakti. Ay! Of, gördünüz mü? Lan oyun bug'a girdi. Bakayım hemen. Biliyorum yerinin nerede olduğunu. Şöyle bakalım bakalım neler olmuş. Kesin bayağı gitmiştir yani. Of ya. 2 saat şimdi gideceğiz. Survivor'dayız ya. Şu karşı tarafta bak. Galiba. Neredeyse artık. Fıçı fıçı fıçı. Atla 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 atla. Au mau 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 me me me. Neyse ben videoyu durdurayım oraya gelince.
Arkadaşlar üzgünüm, bulamadım. Yarım saat, bir saat aradım neredeyse. Yani şu an saat 2, 2'ye 10 geçiyor. Yoruldum baya. Ben başka videolar da çekecektim ama artık çok geç olduğu için çekemeyeceğim, üzgünüm. Çok uzun süre aradım. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bye. Bye.